Haydi Ankara'da kaldım, ağlar gezerim, derdimi dağlara yazar gezerim. Hoppa arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. La kardeşler la anü İmdat T V'den kolonyalar, neler neler, sevgiler hürmetler, kolonya boku yedim. Tabi Ankara'da olunca yine böyle bir gaza geliyorum kardeş. iki saattir şurada oynuyorum. Ankara'da kaldım ağlar gezerim diyorum ama bugün Ankara'ya çok hayırlı bir iş için geldik. Bizim Ankaralı kardeşimiz Yasin'imiz kendine bir tane Tofaş almış. Resmini falan gördüm arkadaşlar. Böyle araba stok. Ezilmeden bir gitsek bari. Arabayı tabi yeni almış. Arabanın jantı falan daha stok. Böyle havada duruyor leylek gibi. Şimdi Yasin'in evinin önüne arabayı alıp bir modifiye gideceğiz kardeş. Arabayı böyle yaptıracağız. Yasin'e de sürpriz olacak. Şu anda Yasin'in sokağına girdik. Ve neredeydi bunun evi ya? Gerçi Tofaş'ı görürsek evi de buluruz. Şöyle yürüyelim bakalım. Aslan yarim yürü. Hoppa. Sanıyorum yürü. Yürü. Ulan ezileceğiz, yolun ortasında oynuyoruz. Aa lan Yasin'in Tofaş'ı orada. Ey maşallah beyaz melek kardeşi. Yasin şu anda uyuyor arkadaşlar. Ve biz bu arabayı nasıl alacağız buradan Yasin uyandırmadan ya. doksan üç model Tofaş Doğan SLX. Bunu bir güzel basacağız arkadaşlar. Bir de jant attık mı kardeş? Efsane olacak da bu kapıyı biz nasıl açacağız ya? Şöyle bir anahtar var da bunu buradan açabilir miyiz kardeşim? Kanıttırırsak şöyle. Ulan kapısını da bacasını da. Ay Yasin ya. Keşke camı açık bırakaydın da açsaydık. Vallahi de açılmıyor arkadaşlar, biz ne yapacağız ya? Dur bakayım şöyle az daha bir çevirttirdim.
Lan arabaya bir şey. Ne oluyor lan? Lan Yaşin arabayı çalıyorlar.
Allah belanı vermesin dayı, ne yapıyorsun?
Yaşin.
Bağırma dayı.
Lan Yaşin çabuk koş lan koş, arabayı çalıyorlar Yaşin.
Ya dayı bağırma, ben arkadaşıyım dayı. Hediye yapacağım, sürpriz yapacağım.
Lan sus ağzına sıçtı. Yasin'i çağırın lan buraya.
Ay Yasin'e de sağda dayı bir bağırma, bir sus ya.
Yasin bunun numarası kaçtı? Ya polis kaç tane lan?
Allah bismillah, şunu şuradan al.
Polis polis yüz elli beş.
Lan polis falan deme.
Alo polis mi kardeşim, arabayı çalıp mahallede götürüyor kardeşim.
Lan açılsana açılsana, polis aradı manyak. Açıl lan açıl, Allah aa lan açılıyor arkadaşlar.
Yasin arabasını amirim ben kardeşim. Haydi amirim. Al polis aradım şimdi geliyorlar sana.
Aha da açıldı, bin lan bin. Allah bismillahirrahmanirrahim, çalıştır şunu.
Herkes var ya ver lan benim av tüfeğim, av tüfeğimi verin lan.
Hala bağırıyor da av tüfeği diyor, ne yapıyor? Hayır Allah polis geliyor, Allah'ını avradı, kaç lan kaç. Ay yapıştır kardeşim. O nasıl avradını, hala geliyor, polis geliyor, sıkıyorlar. Ne oluyor amına? Bas lan bas, nereden çıkacağız bu mahallede? Ay mahallene de Yasin'le de arabasına da böyle ikiye çek. Lan polis geliyor, biz hala yanlıyoruz. Bu tu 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 pat. Ay amirim vallahi ben bir şey yapmadım komiserim amirim. Ulan bir sürpriz yapalım dedik, bir hediye yapalım dedik, yine yedik. Peşimize polis takıldı, tutuklanacağız amına. Ayda da ne çene varmış, bir anda bağırmaya başladı. Tüm emniyet teşkilatını harekete geçirdi. Sesler bir kesildi galiba, gelmiyorlar arkadaşlar. Uh neyse biz de az yavaşlayalım şöyle sakin sakin. Neymiş böyle ya, inşallah Yasin uyanmamıştı. Adama bir sürpriz yapalım dedik, adımız hırsıza gaspçıya çıktı. Ay ben senin gibi dayının Allah da belasını, makas ata ata gidiyoruz. Aa lan orada polis var, sıkıntı yaratır mı bana? Bir şey demiyor ya. Herhalde benim peşimi bıraktılar. Şöyle üçten ikiye kardeş.
Nasıl bağırıyor araba? Motor patlayacak, patlayacak. Ama bunun zevki başka arkadaşlar. La kardeş, Tofaş la hadi efsane, ananı avradım. Ben var ya zorla kendimi tutuklattıracağım yani, bunu kafaya koymuş gibiyim. Bir de gidiyoruz polise makas atıyoruz. Burada da bir döner kavşak var da ama ben kendimi tutamıyorum ya. Şöyle bir yanlasak da döneri yavşaklara bir kapak olsa kardeşim. Ama böyle olmaz. Dur bir tesisata sesi verelim. Ah şöyle ya, şöyle bir üçten ikiye çek. Hadi aslan Tofaş'ım yürü. Sarı yanım yürü. Allah Allah. Biz gebereceğiz ama sıkıntı yok. Değil bizdeki sıradan bir aşk. Bizdeki bu Tofaş, Tofaş. Neyse kardeşim az şöyle ağır ağır gidelim. Siz hiç podyumda koşan manken gördünüz mü? Böyle ağır ağır süze süze gitmemiz lazım. Siz bir de bu arabayı modifiye ettikten sonra görün. Yasin kardeşime şöyle jant hediye edeceğim. Bir de arabayı pıstıracağım. Bu tu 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 pat. Cezayir aslan Cezayir. Video gene pavyona dönüyor. Bizim bütün Tofaş videoları pavyon gibi. Ama alem buysa kral bizi şöyle tünelde bir inletelim. Vay yavrum vay, hey çek hey. Yaşamak lazım genç kalmak için. Genç kalmak için İmdat T V izlemek lazım. Her videoda eğleniyoruz. Kırklareli'ne doğru devam arkadaşlar. Orada bir modifiyeci ustamız var. Ona gidip arabayı tam bir saplamacı yapacağız. Kayış paket yapacağız. Ondan sonra Yasin kardeşim piyasalara akacak. Yan yan virajda koptu kayışlar. Göz kamaştırıyor bizim Tofaşlar.
A few moments later.
Arkadaşlar modifiye yaptıracağımız yere de yaklaştık. Çözdal Mustafa Ali Çözdal. Tam böyle Ankara alem havalarıyla güzel bir yolculuk yaptık. Bizim bu sanayide Muzaffer Usta vardı. Şöyle üçten ikiye çek kardeş. Sanayiye bir girişimiz var la, hadi ananı avradı. Neyse orayı da boyatırız yani, ne yapalım. Hadi hadi Ankara'dan geldiğimizi belli edelim kardeş la hadi la. Canlı yerim la. Tofaşla. Şuradan dükkanın önüne bir girelim kardeşim. Hadi. Hadi. Yavaş yavaş şöyle. Ağlam Muzaffer ustalar da orada. Çekelim şöyle arabamızı. Çek el freni de şunu da bir kapatalım ha. Motoru da kapat. Uh ne geldik kardeşim. Oynuyor oynaya geldik vallahi. Güzel oldun Muzaffer Usta. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, yine geldik.
Muzaffer Usta niye öyle diyorsun? Sana bir Tofaş getirmişim. Bunu bir modifiye edelim ya.
Ya kardeşim bıktım eski külüstür arabalarından ya.
Ya nesi külüstür Muzaffer Usta? Tofaş Tofaş değil bizdeki sıradan bir aşk. Bizdeki Tofaş.
Ya bana burada şov yapma kardeşim. Edebiyat yapma.
Neyse Muzaffer Usta sen bir jantlar çıkart bakalım. Şuna bir jant atalım. Bir de arabayı basalım şöyle pıstıralım Muzaffer Usta. Bir de bana bir baslı ses sistemi ver ya.
Aman be, tamam kardeşim ya, yeter.
A few moments later.
Belki uyanırız bir saat, De konuşma, uzat ellerini.
Ey maşallah arkadaşlar, modifiyemiz bitti. Arabamızı fıstırdık. Muzaffer Usta bir de ön tarafa karlık hediye etti. Şunun güzelliğine bak. Artık basığız arkadaşlar. Ne diyelim, maksat vatan toprağına yakın olmak. Muzaffer Usta eline sağlık. Ses sistemi de efsane olmuş.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Öndeki pembeliği beğendin mi? Berkecan'dan çaldım.
Allah belanı versin Muzaffer Usta.
<laughs>
O pembelik bir tuhaf olmuş da olsun, sağlık olsun ya.
Berkecan görmesin ha, tanır hemen.
Tamam tamam, söker atarız onu. O neymiş öyle. Haydi görüşürüz Muzaffer Usta. Şöyle bismillahirrahmanirrahim. Şuradan kardeş yavaş yavaş şöyle çıkalım. Artık arabamız basık, dikkat etmemiz lazım. Yerde sürünüyor sürünüyor, yılan edişi. Şöyle şuradan da bir sesi vereyim de öyle kalkayım. Aç sesi kardeş. Bir de böyle baslı sistem yaptırdık. Artık Ankara'ya bunlarla döneceğiz. Gelirken oynamasıyla geldik. Haydi Allah'a emanet. Allah bas lan bas. Uhu! Ulan göpür göpür iniyor ya kız şöyle bazı. Arkadaşlar nasıl bir sistem yaptırmışız. Gidene kadar var ya inleteceğiz şöyle üçten ikiye çek. Vu tu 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 pat. Şuna bak, tam bir saplamacı edition oldu. beş kol jant taktık arkadaşlar. Hem bu beş kol jantlar güzel duruyor hem de çok ikonik böyle klasik duruyor. Her ne kadar şu pembe karlık nonoş gibi dursa da onu sökeriz ya, ya da beyaza boyayabiliriz. Şuna bak, süzülüyor arabaya. Bu başka bir şey ya. Bu aşk aşk. Mecnun bilseydi araba sevgisini, sever miydi o Leyla zillisini? Vallahi güzel yaptırdık arkadaşlar. Bir de sağ salim Yasin'in kapısına arabayı bırakırsa çok güzel olacak. Muzaffer Usta da araba yaparken bana diyor ki bir kere elletirsen diyor sana kek veririm diyor. Yani ne alakası var kardeşim, yani gerçekten de ayıp denen bir şey ya. Arkadaşlar kek elletecek kadar. Birazdan Yasin'in mahallesine de gireceğiz. İnşallah orada bizi polis tutuklamaz. Ulan ne bastık be, anasını avradını. Lan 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 lan. Ulan oha, makasa bak. Boşuna demiyoruz, hakkını veriyoruz. Hakkını ver ki alem sussun. Ananı avradını. Neredeyse biz susuyorduk. İyi ki ölmedik. Yasin'in mahalleye de giriyoruz. Bebeğim ben o mahalleye yine gelirdim de kusura bakma, Doğan'ımın altı sürtüyor ya.
Ben seni nereden aradım, o sesini duydum.
Yasin uyan Yasin. Ah ellerim kırılaydı, o numarayı ben unutaydım. Gözlerini kurutaydım, seni öyle arasaydım. Yasin uyan Yasin.
Polis ses geldi. Ağzına sıçtılar mevzusu.
Dayı bağırma, hırsız değilim dayı, ben arkadaşıyım Yasin'in ya.
Yakalayın silah ya. Polis arayın. Alo amirim, o ağzına sıçtılar.
Hala ihbar ediyor, hay Allah belanı versin seni. Dayı bir dur gözünü seveyim dayı, Yasin'in arkadaşıyım ben.
Gel amirim gel, abi tuttum bağladım abi bunları.
Allah'ım yarabbim tutuklanacağız Yasin Yasin. Yasin de aşağı inmiyor.
Ya şey gel abi
Dayı gene siren sesleri geliyor. Dayı Allah belanı versin dayı. Kaç lan kaç, bir sürpriz yapalım dedik.
Abi Allah seni.
Boku yedik kardeşim, kaç ya. Yasin inşallah inince görür. Ana polis orada. Aa!